Merhaba hanımlar. Bugün bu gökkuşağı küpemizin yapımını anlatmaya çalışacağım. 11'e 0 kum boncuk kullandım. Miyuki takı ipim. 16 numara iğnem. Alt saçağı için uzun ip bırakıyoruz. 3 3 farklı renkte boncuğumu aldım. İpimi ortaladım. Bakın. 3 tanesinin içinden geçtim. Diğer 3 rengimin içinden geçerek birleştirdim. 3 lila boncuğumu aldım. Aynı şekilde içlerinden geçtim. Yeşil rengime geçtim. Mavi rengime geçtim. Beyaz rengimle gökkuşağımı ortaladım. Tekrar beyaz boncuğumu alarak bakın tam ortaladım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi son sıraya geldim. Sarıyla bitiriyorum burayı. Bir sarı bir pembe boncuğumu aldım. Şimdi tuğla tekniği yapıyoruz. Lila rengi boncuğumu aldım. İki boncuğun arasındaki ipten geçiş yapıyoruz. Bakın tuğla tekniği. Gökkuşağımızın tam ortası beyaz. Şimdi ikinci sıramız olan maviyi üstüne kaplıyoruz. Bakın. Bu sırada maviyle işimiz bitmiş olacak. Bakın üzerini kapladık. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Lila boncuğumu aldım. İki boncuğumun arasından geçtim. Pembe boncuğumu aldım.
Sarı boncuğumla bu sıra tamamlanmış oldu. Şimdi çevireceğim. Pembe boncuğumdan çıkış yapmam gerekiyor. O yüzden iki tanesinden aşağı indim. Yan taraftaki boncuktan çıkışımı yaptım. Bakın ikinci boncuktan çıkmış oldum. Bir sarı bir pembe boncukla devam ediyoruz. Maviden sonraki olan rengimiz yeşil. Yeşili tamamlayacağız. Renklerimiz çok açık olduğu için tam fark ediliyor mu bilemiyorum. Sizler daha canlı koyu renklerle yapabilirsiniz. Yeşili de kapladık bakın. Yeşilden sonraki rengimiz lila olacak. Yine ikinci boncuğumuzdan çıkmamız gerekiyor. Bir sarı, bir pembe boncuğumu alıyorum. Lila boncuğumuzu işliyoruz. Tamamladık. Şimdi pembe rengimizi tamamlayacağız. Son sıramızda sarı olacak. Pembeyi tamamladık.
Sarıyla gökkuşağımızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi halka yapacağız küpe aparatını geçirmek için. Burada 5 tane sarı boncuğumu aldım. Yandaki değil, diğer boncuğumdan aşağıya indim. Tekrar içinden geçmek için boncuklardan ip yürütüyorum. Geçebildiğiniz kadar boncuklarınızdan ip yürütün. Şimdi bakın, bir papatya, bir kullandığımız renkler koydum araya. Buranın sayısı tamamen sizin tercihiniz hanımlar. Daha uzun yapabilir veya daha kısa yapabilirsiniz. Ben o şekilde rastgele yani yaptım. Birinde çiçekle başladıysam birinde ara boncuk olarak başladım. O şekilde yaptım. Şimdi papatyam için 4 beyaz, bir tane sarı boncuk aldım. Baştaki boncuğumdan geçtim. 3 tane beyaz boncuğumu aldım. Tepedeki beyaz boncuğumdan geçerek papatyamı tamamlıyorum. Şimdi ara boncuğumu koyacağım. Kullanmış olduğumuz renklerden boncuk koydum. Papatyam için yine 4 beyaz, bir sarı boncuk aldım. Yine 3 tane beyaz boncuk aldım. Tepedeki beyaz boncuğumdan geçtim. Saçaklarımızın yapımı da bu şekilde hanımlar.
Dediğim gibi sayısı tamamen size kalmış. Daha uzun veya daha kısa da yapabilirsiniz. Tekrar boncuklarımızın içinden geçerek yukarıya gövdemize çıkacağız. Hemen yanındaki 3 boncuğumdan tekrar aşağıya geçişimi yapıyorum. Ve ikinci saçağım için birinci sırada papatya ile başlamıştım. İkinci sırada aradaki mesafe olan boncuğumla başlayacağım. Şimdi papatyamı yapıyorum. Böylelikle bakın bu şekilde oluyor. Üçüncü sıranızda yine papatya ile başlarsınız. Evet. İsterseniz anahtarlık yapabilirsiniz. İsterseniz küpe aparatı takarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.